Çok dolandım yılanların içinde. Kibir neymiş, zehir neymiş bilirim. Hayli kaldım kuyuların dibinde. Pislik neymiş, çamur neymiş bilirim. Acıdan hayata küstüm kaç kere. Zalim neymiş, zulüm neymiş bilirim. Dilimle mayına bastım kaç kere. Hudut neymiş, sınır neymiş bilirim. Kazanda kaynadım birkaç yüz sene, odunun sesini bana sor hele. Dumansız tüterim göstermem ele. Ateş neymiş, yanmak neymiş bilirim.